Bir gün Temel, pilot olmak istemiş ve bir uçuş okuluna kaydolmuş. Uçuş hocası ona uçmayı öğretmiş ama bir şeyden çok korkuyormuş, Temel'in iniş yapması. Neyse, uçuş günü gelip çatmış ve Temel tek başına uçağı kaldırmış. Hoca telsizden sormuş, Temel, kalkışı yaptın mı? Temel cevap vermiş. Yaptım hocam, çok kolaymış. Bir süre sonra hoca yine sormuş. Temel, uçağı havada kontrol edebiliyor musun? Temel, ediyorum hocam, süpermiş bu iş. Hoca biraz rahatlamış ama asıl korktuğu noktaya gelmiş. Peki, Temel, inişi yapacak mısın? Temel gayet rahat cevap vermiş. Tabii hocam, ona da bakarız. Aradan birkaç dakika geçmiş, sonra bir gürültü kopmuş. Uçak piste sürünerek inmiş. Parçalar her yere dağılmış ama Temel sağ salim çıkmış. Hoca panikle sormuş. Temel, ne yaptın? Temel sinirle cevap vermiş. Hocam, Allah'a şükür bir problem yok. Ama bu anına koduğum uçakları benim çavuş gibi kolay kalkıp